Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Poyraz. Bugün sizlere küplerimi tanıtacağım. Gun küpüm var, bir tane de hız küpüm var. Magnetle magnetsiz şu. Yani mıknatısı mıknatıssız. Şimdi arkadaşlar bu küpümüz yaylı bir küptür. Bakın yayı var içinde. Gun küpümüz orijinal gun. Şöyle şöyle koyalım. Bu küp de yaylı ama bunu elimizle ayarlayabiliyoruz. Bunu Arkadaşlar bu da yaylı bir küptür ama bunu tornavida ile ayarlarsınız. Şöyle bir de kanıt olsun. Bu magnetsiz. Şunu kapatalım. Gerek kalmadı şu an. Şunu kapatalım. Buna da gerek kalmadı. Ya kapatmayalım. Bu magnetli mıknatısları var. Hem de bakın arkadaşlar, bu yarışmalarda kullanılan küp olduğu için mesela böyle kaldı küpünüz. Bakın kendi ayarlayabiliyor. Arkadaşlar kusura bakmayın, bir aksilik oldu. Bir kamera kapandı. Şimdi bu mesela yarışmada böyle kaldı. Olmadı. Bu yarışmada mesela hızlı döndürünce oluyor. Bu yarışmada mesela böyle kaldı. Bu düzeliyor. Bakın arkadaşlar daha demin dön. Lan çakma verdi ya. Arkadaşlar yeni öğrendim. Kafam karıştı. Şunu mesela böyle. Kendi düzeltiyor küp. Kendini düzeltebiliyor küp. Size bir hareket göstereceğim şimdi arkadaşlar. Küplerimi tanıttım. İki küp. Arkadaşlar kusura bakmayın, çok kamera kapanıyor. Şarjı azaldı kameranın. Şimdi şunun kapağını kapatıp size o hareketleri göstereceğim. Bir tane hareket göstereceğim. Bu videoyu da kapatacağım. Eğitim videosu da gelecek onun. Üst. Böyle. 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 Arkadaşlar arkadaşımız yapacak. Onu editte yapacağız. Nasıl olduğunu. Şu an yavaş yapıyorum. Düzeldi. Hızlı yapalım. Hızlı yapamazsınız tabii. Ben öylesine hızlı yapıyorum. Bir daha yapalım. Bu favori küpüm. Bunu koyalım. Şimdi hız küpüme gelelim. Bu magnetsiz dediğim gibi. Bu arada sırada kendini düzeltiyor. Canı sıkıldığını düzeltiyor. O da çok şey yapmazsak. Bunu da deneyelim. Şimdi o hareketi buna da gösterelim. Bu arada başlangıç küpü olarak bunu öneriyorum. Başlangıç küpü olarak bunu öneriyorum. Yani güzel bir küp. 100 liraya aldım. Markasız. İlk küpüm. Şimdi hızlı yapalım.
Ben biraz şu an yanlış yapıyorum galiba. Ya yok, doğru yapıyormuşum. Bu da böyle bir küp. Biraz sonra başka bir videoda arkadaşlar ben bunun kutu açılımını yapmıştım. Ama önceden açmıştım. O videoda bilmiyorum, bu videodan sonra gelir o video. Ama önceden açtım ben bunu tabi. Size gösterdim şu an. Bunu bütün hepsini kapatacağım aynı şekilde. Kutu açılımı yapacağım size. Arkadaşlar o zaman ben kapatıyorum videoyu. Edit yapacağım biraz şimdi. Son bir hareketimizi de yapalım. Ve bay bay.